Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün günlük makyajım videosu çekeceğiz. Ama iki tane sıkıntımız var. Dört oldu. Dört değil, iki tane sıkıntımız var. Birincisi, ben oturarak video çekmeyi bilmiyorum. Çünkü hep böyle bir vlog çektiğim için yok oraya gidiyorum, yok bunu yapıyorum, bunu yiyorum falan gösterdiğim için oturarak video çekmeye alışık değilim. İkinci sıkıntı, makyaj hakkında en ufak bir fikrim yok. Ne yaptığımı gerçekten bilmiyorum. Ne varsa biraz yüzüme sürüp güzel olmasını umuyorum. Olay bu. O yüzden şimdi birazdan dışarı çıkacağım. Ve hemen makyajımı yapmaya başlamam lazım. Çünkü gerçekten 10 dakikam falan var. Ama aynamı aldım. Nereye koyayım? Bir garip oluyor. Böyle mi koysam? Böyle mi koyayım? Böyle. Aynam şurada. Ona bakarak yapacağım. O yüzden size dönmezsem sorry. Şimdi ilk başta bir tane krem var. Erborian diye bir markanın Glow Cream, Beauty Guru. Erborian diye bir markanın Glow Cream'i var. Şu kadar bir paket, çok pahalı. Bir daha alacağımı asla düşünmüyorum yani. Öyle aman aman bir değişiklik yapmıyor. Ama güzel, yüzümü parlatıyor falan. Seviyorum o yüzden. Şu kadar alıyorum. Ondan sonra şöyle yüzümün her yerine bunu yayıyorum. Bu arada şimdi bütün video boyunca çok biliyormuşum gibi konuşacağım. Ama çok bilmiyorum. Sadece ne yaptığımı gösteriyorum. Yani nesi doğru nesi yanlış gerçekten bilmiyorum. Ondan sonra bu Dior Forever Skin Glow fondötenimi. Biraz ıslak bir tane beauty blender'ım var. Onun üstüne böyle yine bu kadar minnacık bir şey sıkıyorum ve böyle her tarafa ilk başta bir bastırıyorum. Ondan sonra pıt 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 yaparak <laughs> her yere yayıyorum. Biraz boynuma da yayıyorum ki böyle şey gibi olmasın. Yüzüm farklı renk, boynum farklı renk gibi. Okey. Şimdi bu yayıldı. Ondan sonra aynı şeyin concealer'ını alıyorum. Biraz sivilcelerim var. O yüzden sivilcemi kapayacağım. Bir de göz altlarımı. Böyle nokta halinde sürüyorum bunları. Pıt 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 pıt. Bu tarafta yok sivilcem. Niye bilmiyorum. Ama bunu da yayıyorum aynı şekilde. Ama bu sefer şeyini alıyorum. Bu ince ucunu. İnce değil, sivri. Ve tükürdüm. Göz altlarımı en son yayıyorum. Çünkü böyle makyajımı yaparken aşağı yukarı bilmem ne bir şeyler yapıyorum. O yüzden göz altlarım şey oluyor. Çizgileniyor. O yüzden o çizgileri önlemek için, yani çizgilenmesin diye en son orayı yapıyorum.
Ondan sonra ay öcüye benziyorum. Bir dakika, yemin ediyorum renklenecek suratım. Vallahi oluyor. Her seferinde oluyor. Daha olmadığını görmedim. Şey alacağım. Makeup Academy diye, nasıl bir marka olduğunu bilmiyorum. İngiltere'den almıştım bir ara. Şu böyle nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Pudra bildiğiniz ama şey toz, loose. Sonra bunu göz altlarımı sabitlemek için kullanıyorum. Böyle biraz pıt pıt yine. Her şeyde pıt pıt yapıyorum. Ne kadar işe yarıyor bilmiyorum ama işe yaradığına inanmak istiyorum. O yüzden her seferinde yapıyorum. Zaman kaybı mı büyük ihtimal evet. Ama yine de devam. Ondan sonra Maybelline'in Fit Me diye bir pudrası var. Bitirmişim yani. Neyse, buna böyle sürüyorum fırçayı. Sonra direkt tüm yüzüme bocalıyorum bunu. Tamam. Sonra bronzer fırçamı alıyorum. Bu böyle şey bir fırça. Büyük ihtimal yanlış şey için kullanıyorum. Kontür fırçası bilmiyorum. O arasındaki farkı da çözemedim. Neyse, böyle yatay bir fırça. Dolce Gabbana'nın bir tane şöyle bir bronzerı var. Neymiş numarası? Desert 20. Ay, numaralarını söylemedim hiçbirinin. Neyse, yazacağım hepsine yana kullanırken. Orada yanda numaramı da yazacağım. Ama bu bronzer'ı ben almadım. Yani annemin de ondan aşırdım. Sonra bunu böyle şeyime koyuyorum. Buraya. Ondan sonra buraya koyuyorum. İki tarafa da. Sonra buralarıma böyle şey yapıyorum. Ki böyle yüzümün çerçevesi oluşsun. Çok keskin duruyor kamerada ama yemin ediyorum gerçek hayatta öyle durmuyor. Çok yemin ettim, çarpılacağım. Sonra Benefit'in Benetint'ini kullanıyorum allık olarak. Böyle yanaklarıma bayağı sürüyorum bildiğiniz. Şöyle. Sonra bunu elimle yayıyorum. Sonra elim pespembe oluyor ama yapacak bir şey yok. Biraz burnumun üstüne de getiriyorum ki gerçekten böyle şey gibi olsun. Güneşte yanmışım gibi. Oldu. Elim pembe. Ew. <laughs> Sonra bu Anastasia Beverly Hills'ın kaş kalemini kullanacağım. Hangi şey olduğunu bulmaya çalışıyorum. Medium brown rengini kullanıyorum. Sonra böyle kaşlarımı tarıyorum. Bu arada benim kaşlarım asla böyle hani yukarı tarayıp yapıştırıyorlar ya orayı. Asla öyle şeyler olmuyor. O yüzden direkt böyle yana doğru tarıyorum.
Ve böyle biraz altını çiziyorum gibi. Çiziyorum böyle biraz önlerini dolduruyorum. Sonra burasını bayağı bastırarak dolduruyorum yani. Ama çıkmadığına inanıyorum. Çünkü çıkmıyor. Yani hiçbir zaman dolu gözükmüyor ama yine de yapıyorum. Sonra bu tarafı da böyle çiziyorum. Yine dolduruyorum önde içlerini. Arkasında bastırarak böyle şey yapıyorum ama asla olmuyor. Sonra şimdi böyle blok gibi kalmasın diye böyle elimle bildiğiniz ya sürdüğüm şeyi siliyorum. Bu kadar. Sonra bu Maybelline'in bir tane göz kalemi var. Kötü bir göz kalemi, sevmiyorum. Gözümde rengi çıkmıyor ama başka bir göz kalemim yok. Güzel göz kalemi öneriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Çünkü göz kalemine ihtiyacım var. Hiçbir şey değişmedi. Neyse. Ay, şu an hala öcüye benziyorum. Bir dakika düzelmemiz lazım. Şimdi Lancome'un Hipnoz maskarasını alacağım. Gerçekten çok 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 güzel bir maskara. Asla üstüne tanımam. İnanılmaz böyle uzatıyor. Çok güzel yapıyor. Bu bir tarafı. Fark belli oluyor bence gayet. Neyse. Bunun öbür tarafını süreceğim. Aha. Saç telime de sürdüm. Git. Hı. Tamam. Şey de sürdüm. Maskara, rimel. O. Dudak kalemi nerede bilmiyorum. Onu bulmam lazım. Bu küçüğü. Bunun büyüğü var bir de. Bir dakika geliyorum. Buldum. Bu Max Factor'ın inanılmaz bir dudak kalemi. <laughs> Kalemi. İnanılmaz bir dudak kalemi. Yüzüme vurdum. Neyse. Dudağımla aynı renk gibi. Böyle tam istediğim o turuncumsu kahverengimsi rengi veriyor. O yüzden bunu süreceğim. Numarası 14. Brown and Nude diye bir renk. Sonra bunu alıyorum. Şimdi elime alacağım çünkü yoksa yapamıyorum. Ve direkt dudağımın normal çizgisinin üstünden geçiyorum. Şimdi direkt normal çizgisi üstünden geçtim. Sonra biraz içerilerini böyle hafif hafif dolduruyorum. Yani hiç umursamadan. Direkt öylesine içeri çizikler atıyorum ki sonra lip gloss'umu alınca lip gloss'umda Too Faced'in lip plumper, işte o yakan şeyden, lip gloss'tan. Bunu alıp bildiğiniz böyle bastırarak şeyi dağıtıyorum. Dudak kalemini. Böyle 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 böyle. Böyle dağıtıyorum. Bu böyle benim ruj rengim olarak biliniyor. Yani tüm arkadaşlarım böyle aha senin rujunu sür falan yapıyor. Olay bu. Ondan sonra şimdi bitti makyajım.
Daha güzel bir ışıkta göstereceğim birazdan. Çünkü buradan hala öcüye benziyorum ama şimdi gösteriyorum. Makyajım böyle oldu. Daha güzel bir ışıktayım şu an. Daha iyi gözüküyor bence. Yani daha az öcüye benzediğimi düşünüyorum en azından. Böyle oldu makyajım. Şimdi birazdan dışarı çıkacağım. Ama izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Haftaya çok güzel videolarım geliyor. Birincisi okulum açılıyor. Bildiğiniz fiziksel olarak okulum açılıyor. O yüzden okula gideceğim haftaya. Onun videosunu çekeceğim. Ya bir hafta ya da böyle bir gün veya iki gün falan çekeceğim. Daha karar vermedim. Ondan sonra Selin'le soru cevap videomuz geliyor. Haftaya Selin'le video çekip onu yükleyeceğiz. Bu videoyu da izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.